Götürün beni. Bana anlatın. Hayır. Dün görüştüğüm bir şeye. Eğer gerçekten Barcan'ın yaşayacağına emin olursam size istediğinizi veririm. Fiko, sana bir kız diyor adam. Geçin kaçırmışsın. ruh hastası ya. Ne geziyormuş peşimde? Ne dedi peki? Patronlarına burnumak istiyormuş manyak. Kaşıntı tuttu yani. İyi. Deli olma Nülfer. Tek başına giremezsin. Abi. Telefonumu mu çaldınız ya? Güzel. Geç içeri. Geç otur. Bir haftadır neredeydi? Mert'i bulacağım müdürüm. Sana onu sormadım. Niye karşıma çıkmıyorsun? Kaldır başını. Ulan biz seninle akraba değil miyiz artık? Ha? Benim arkadaşlarımın çoğu öldü. Sen ne? Arkadaş değil miyiz artık ha? Ha? Amir sen amirsin. Karşıma çıkacak halin yok senin. Yok. Ben ne yapacağım şimdi? Çocukta <laughs> sokakta köpeklerle dert düşürüm ben. Bana oğlunu emanet ettin. Ben onu bulamıyorum. Nasıl yüzüne bakayım müdürüm? Bakma. Bakma. Durdur. Nefesini duyayım. Ben... ...tıkırtını duyayım. Yüksel. Ben artık... ...tıkırtıya muhtacım. Bana... ...bana... ...oğlumun ayak seslerini hatırlatacağım. Bir tıkırtı istiyorum ben. Yanındayım müdürüm. Affet. Ben düşünemedim. Kendi mahcubiyetime düştüm. Düşünemedim. Affedersin. <laughs> Güzel. Ben artık maçta seyredemiyorum artık. Çay demleyemiyorum. Kahvaltı masasına bakamıyorum ben artık. Ben niye yaşıyorum Yüksel? Allah benim belamı seni. Belki... ...giderse... ...iştisi kokusu kalsın diye... ...çamaşırlarına elimi sürmüyorum. Allah kahretsin. Önce karım... ...sonra gelinim. Şimdi de oğlum yüksel. ben ne yaptım ya? <laughs> Yüksel ben ne yaptım? Kimin günahını aldım ben Yüksel? Kimin günahını aldım ben Yüksel? <gülüyor> Yüksel. Ah. <laughs> <laughs> Ne yaptın ki? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.